Arkadaşlar merhaba. Finansal özgürlük yolunda adım adım ilerliyoruz. Size bugün konu olarak Yatırımın Dört Temel Taşı adlı kitabından çıkardığım notları aktaracağım. İlk olarak yazarımız yatırımın teorik boyutundan bahsediyor. Yatırımın tarihinden, yatırımcı psikolojisinden ve yatırımın pratiğinden bahsediyor. Arkadaşlar getiri ve risk doğru orantılı. Ne kadar getiri o kadar risk demektir. Getiri ve risk burada arkadaşlar yazarımız büyük ahmaklık kuramından bahsediyor. Gerçek değeri düşük olan bir ürünü satın alırsanız gelecekte daha fazla bir fiyata sizden satın alacak bir ahmaka ihtiyaç duymanıza ahmaklık kuramı denir diyor yazarımız. Risk para kaybetme olasılığıdır. Tarihte büyük rallilerden önce büyük krizler olmuştur. Piyasa yükselişler ve düşüşler bir döngü halinde devam etmektedir. İki tür yatırımcı vardır. Bir, piyasanın hangi yöne gittiğini bilmeyenler. İkinci olarak da piyasanın hangi yöne gittiğini bilmediğini bilmeyenlerdir diyor yazarımız. Yatırımda getiriler belirsizdir. Hiç değilse riskleri kontrol edilebilir diyor. Riskleri kontrol etmek için çeşitli güzel bir portföy oluşturmaktan bahsediyor. Bileşik getirinin dünyanın 8. harikası olduğundan bahsediyor. Temettü yatırımının uzun vade şart olduğundan bahsediyor. Endeks yatırımından bahseder ve endeks yatırımına çok kapsamlı portföy oluşturmakla ilgilidir der. Portföy ne kadar çeşitli olursa getiri artar ve risk azalır diyor. Arkadaşlar hayatta her zaman kendimizi geliştirmek, ilerlemek gerekir. O yüzden okumaya ve video çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi akşamlar.